Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu yine bir para kazanma videosu. Bugünkü para kazanacağımız yer yine bir görev sitesi. Bilmiş olduğunuz üzere sizlere kalabalık ve güzel para kazanabileceğiniz ve paranızı çekebileceğiniz, yani paranızın kalmayacağı görev sitelerini tanıtmaya çalışıyorum. Bugünkü çekeceğimiz görev sitesinin ismi sendeyorumyapkazan.com diye bir görev sitesi. Arkadaşlar bugünkü görev sitesi çok aktif ve sürekli yeni yeni görevler, yani siz görevi bitirdikçe yeni yeni görevler gelen bir site. Yani günlük buradan aktif olarak durursanız yani 25 liraya kadar bile para kazanabilirsiniz. Bilginiz olsun. Şimdi her videomda da söylediğim gibi videonun başında ve sonunda söylüyorum. Arkadaşlar çektiğim 10 tane görev sitesini, yani 10 tane veya 15 tane veya 20 tane sizin yapabileceğiniz görev sayısına bağlı. Bunları günlük düzenli olarak yaparsanız ayda 2000 lira geliriniz cebinizde. Bilginiz olsun. Şimdi ben görev siteme geçiyorum. Görev sitemizin ismi bu arkadaşlar. Sen de yorum yap kazan.com. Bunu Google'a yazarak zaten ilk başta çıkıyor. Şimdi görev sitemizde incelememiz gereken yerler var. Şimdi görevlerimizi inceleyelim. Görev sitesinde vermiş olduğu görevlerin genelde görev parası 0.20 TL. Bazılarında 1 TL, görmüş olduğunuz gibi 1 TL. Bazılarında 0.01, yani çok kolay olanlarda mesela bilgilendirmeyi okuyorsunuz. Yani direktman okudum deyip kapatabilirsiniz, yani 0.1 TL. Yani o önemsiz görevler. Mesela burada 25 kuruş 30 kuruşlar da vardı. Evet, 30 kuruş burada var. Görmüş olduğunuz gibi ve bu görevler bittikçe sürekli yenileniyor arkadaşlar bu görevler. Bilginiz olsun. Hızlı hızlı yapıp sürekli yenilenmesini sağlayabilirsiniz bu görevlerin. Burada görev bölümü var arkadaşlar. Yeni görevler, yapılan görevler ve görev ekle ve görevlerim var. Görevi nasıl ekliyoruz derseniz, yani mesela bir Google Maps'te bir şeyiniz var. Oraya yorum attırmak istiyorsunuz. Buradan görev ekle dediğinizde bu görev sitesinin sahibi olan arkadaşın WhatsApp'ına bağlanıyorsunuz. Evet. Buradan sohbete başla dediğinizde arkadaşa yazıyorsunuz. Ben görev eklemek istiyorum. Görevimi ekler misiniz vesairesinde. Burada da sonra eklediğiniz görevleriniz gözüküyor. Şu anda benim eklemiş olduğum hiçbir görev yok arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burada bakiye çekme kısmı var. Bakiye çekme kısmı arkadaşlar, çekmek istediğiniz tutarı buraya yazıyorsunuz. Mesela 15 TL. Burada bütün bankalar var yani. Papara dahil tüm bankalar var. Niye diye soracak olursanız, çünkü bu görev sitesi arkadaşlar çok ünlü ve sürekli aktif olan görev sitesi. Yani daha önceki çektiklerimden belki daha aktif olabilir. Bakın bütün bankaları var.
Yani bir de anında ödeme alıyorsunuz buradan. İsminizi, soy isminizi yazıyorsunuz, IBAN'ınızı yazıyorsunuz ve gönder dediğinizde zaten destek bölümüne bakan bayağı bir arkadaşı var diye biliyorum. Anında paranız hesaba geçiyor diye biliyorum. Şimdi bakiye yatırma kısmı var bir de arkadaşlar. Bakiye yatırma kısmında da arkadaşlar WhatsApp'tan iletişime geçiyorsunuz ve size yatırılacak IBAN'ı falan atıyor herhalde. Oradan yatırıyorsunuz. Burada markette şu anda bir şey yok ama markete zaman zaman bazı şeyler yükleniyor. Bilginiz olsun. Burada kuponumuz var. Sitemiz ünlü bir site olduğu için bazen hepsi burada falan kupon verebiliyor. Yani bazı belirli siteler kupon verebiliyor. Ve burada da referans sistemimiz var. Bu da benim referansım arkadaşlar. Benim referansımdan katılırsanız yaptığınız görev başına 15 kuruş daha fazla alırsınız. Bilginiz olsun. Referansı aşağıda yorumlara bırakacağım. Burada destek ve yardım kısımları var. Buradan da arkadaşlara ulaşabilirsiniz. Buradan destek talebi açabilirsiniz. Mesela şuraya tıklayarak yeni bir destek talebi açabilirsiniz. Konu mesela diyelim ki param yatmadı. Buraya mesajınızı yazarak gönderebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada başka anlatılabilecek bir şey yok. Videonun başında söyledim. Yine videonun sonunda da söyleyeceğim arkadaşlar. Bu siteden biz nasıl para kazanacağız? 15-20 kuruşla para kazanmak mı olur demeyin. Yani ben 10 tane siteden günlük olarak her gün görev yapıyorum ve aylık 2000 lira garanti olarak elime geçiyor. Yani siz de bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Zor bir şey değil. Yani sadece bu siteden 10 TL kazandın, ulan 10 TL para mı demeyin yani. Yani 10 TL bu siteden kazansan, bunun gibi 10 tane site bulsan günlük olarak, tamam mı? Günlük olarak 100 lira para yapar. Ayda 300 lira para, ayda 3000 lira para yapar arkadaşlar. Yani kesildi deyin, o deyin, gedin deyin, yine ayda 2000 lira garanti elinize geçer. Bilginiz olsun. Arkadaşlar sizlere yardımcı olduğumu düşünüyorum. Siz de bunu düşünüyorsanız lütfen videoma bir like ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarda da beni eleştirebilirsiniz. Yani bir nokta yazsanız bile yorumlara ben mutlu olurum. Onun dışında söyleyecek bir şey kalmadı. Bugünkü videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.